Milliyet nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. Bugün sizlere tanıtacağımız otomobil Citroen C beş Aircross. Son zamanların en çok merak edilen S U V araçlarından bir tanesi. Hadi gelin hep beraber önce dış tasarımına göz atalım. Öndeki panjuru oldukça dikkat çekici, yatay detaylarla süslenmiş krom ve piyano siyahı ve marka logosuyla bütünleştirilmiş olarak karşımıza çıkıyor. E, aracın birçok yerinde göreceğimiz o E, dikdörtgen formlar var, asimetrik dikdörtgen. Onları burada yarım yarım kullanmışlar ve şöyle farlara doğru baktığımız zaman katlı katlı bir far sistemi var. Önde led gündüz farları, altta normal farlar ve en alt kısma baktığımızda şurada da sis farlarımızı görüyoruz. Önde air bump dediğimiz yine asimetrik dikdörtgen şeklinde konumlandırılmış hava girişleri var ama bunlardan bir tanesi dekoratif, bir tanesi fonksiyonel. Herhalde simetrik olsun diye iki tarafa da koymuşlar. Ve karşımıza bu air bump'lar yan tarafta da çıkacak. Bunların da rengini farklı şekilde seçebiliyorsunuz. Yan tarafa doğru geçtiğimiz zaman on sekiz inç jantlarımızı görüyoruz. Rüzgar gülü şeklinde konumlandırılmış ve gördüğünüz gibi yine piyano siyahı ve krom detaylar var. Onlar elmas kesim diyorlar ama ben rüzgar gülüne benzetiyorum açıkçası. Ve yine o air bump'lardan burada da görüyoruz. Arka tarafta öncelikle stop grubunda yine iç içe gördüğünüz gibi o dikdörtgen formlar karşımıza çıkıyor. Ve burada da yine markanın bir imzası olmuş diyebiliriz arka stoplar. Bir de bagajımıza bakalım. Anahtarı alabilir miyim? Anahtar cebimizde, elimizde ya da çantamızda olduğu zaman bagajımızı çok rahat bir şekilde açabiliyoruz gördüğünüz gibi. Özellikle alışveriş çantaları ya da bebek arabası gibi malzemelerimiz varsa bagajı açmamız böyle çok daha kolay oluyor. Bagajımız beş yüz seksen litre, oldukça büyük bir bagaj hacmi var ve koltuklar raylı olarak tek tek öne doğru gidebildiği için birisi oturuyor dahi olsa fazla yer kazanabiliyoruz ya da koltuklar tek tek öne doğru yatabiliyor aynı zamanda. O zaman yedi yüz yirmi litreye kadar bagaj hacmi çıkabiliyor. Şimdi gidelim ve iç tasarımına göz atalım. C beş Aircross'un şu anda kokpitindeyiz. Anahtarımızı şurada bir gözümüz var, buraya bırakabiliriz. Ee, şurada start stop'tan hemen bir çalıştırmak istiyorum ekranımızı. sekiz inç bir dokunmatik multimedya ekranımız var ve dokunmatik olarak buradan kullanabiliyoruz ya da şu alttaki tuşlardan Dümdüz kullanılmış burası biliyorsunuz gördüğünüz gibi ama dokunmatik bunlarda. Onun hemen altına baktığımızda şu bölme kablosuz şarj bölümü. Hemen şurada vitesin önünde Eco ve Sport modlarını seçebileceğimiz tuşlarımız ve yokuş iniş desteğinin tuşu var. sekiz ileri E A T otomatik şanzımanı var. Şurada park frenimiz var. Burada bardaklıklarımız, hafif bir aydınlatmaları da var. Kol dayamamız oldukça geniş ve şöyle baktığımız zaman iki parça halinde açılıyor. Minik bir e, bozuk para gözü diyebiliriz. Burası oldukça büyük ve soğutmalı aynı zamanda, onu da söyleyelim. Bunu kapattıktan sonra direksiyonumuza bakalım. Yine o dikdörtgen formları burada da korumuşlar. Piyano siyahı var ve burada ses açma kapama tuşlarımız. Şuradan önümüzdeki kadranlarda değişiklik yapabiliyoruz. Yine bir dijital göstergemiz var ve istediğimiz gibi burada kişiselleştirip kullanabiliyoruz. Nasıl kullanmak istiyorsak. Hemen şöyle sol altta yine bir e, kol var. Buradan da hız limitleyici ve sabitleyiciyi ayarlayabiliyorsunuz. Sol tarafta bazı tuşlar var. Bunlar da e, şerit takip asistanı buradan ayarlanabiliyor. Bagaj açma kapama düğmesi var. Arka tarafta da oldukça geniş bir oturma alanı var. Bu üç koltuk birbirinden bağımsız olarak raylı şekilde istediğiniz gibi öne arkaya e, hareket ettirilebiliyor. Yine iki koltukta isofix var. Aslında ön koltukta da var ama ön koltuğa çocuk koltuğu bağlamayı çok da tercih etmiyoruz aslına bakarsanız. Koltukların arkalıkları da yine tek tek olarak yatabiliyor öne doğru. Burada bir klima menfezi ve alt tarafında da gördüğünüz gibi yine U S B girişi var arkada oturan yolcular için. E, cam tavanımız da açık, yine arkada oturanlar için özellikle daha aydınlık bir mekan olması için. Şimdi gidelim biraz da yollardaki performansı nasıl ona bakalım. Milliyet nokta com nokta tr için test sürüşüne çıkmış bulunmaktayız Citroen C beş Aircross'la. Size şimdi biraz motorla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Şu an kullandığım otomobil bir nokta beş Blue H D I dizel motora sahip ve yüz otuz beygir gücü, üç yüz Newton metre tork üretiyor. Şerit takip asistanı var yine ve, e, sizin sinyal vermeden şeritten çıkma eğiliminde bulunduğunuz zaman hemen, e, bir titriyor <laughs> otomobil, bir direksiyon sizi tekrar şeride sokmaya çalışıyor, böyle içeriye doğru sokuyor.
Hemen şuradaki elimin de böyle sürüş esnasında kolay ulaşabileceği yerde bir yuvarlak, böyle joystick tarzı bir buton var farkındaysanız. Bu da yolun durumuna göre ıslak yolda, karlı yolda, kumlu, çamurlu yolda buradaki modlardan bir tanesini seçebiliyorsunuz ve ona göre araç da kendini ayarlıyor ve daha rahat bir şekilde o yolu aşmanızı sağlıyor. Otomobilin ön tarafında da o hani asimetrik dikdörtgenlere uygun oyuklar yapmışlar kaputun üzerinde. Tabii hem aerodinamik açıdan düşünmüşler onlar, tasarımcıları yani, hem de daha kaslı bir görüntü vermiş otomobile. Zaten böyle kaslı, heybetli bir görünüşü var. Milliyet nokta com nokta tr'de test sürüşlerimiz devam edecek. Siz de eğer başka otomobiller denememizi istiyorsanız istediğiniz otomobilleri lütfen bu videonun altına yazın. Tekrar görüşmek dileğiyle.